Arkadaşlar merhaba. Bugün size bayan parfümlerinden bahsetmek istiyorum. Hemen önümde duran bu parfümleri size anlatmak için sabırsızlanıyorum. Harika parfümlerimiz var ve LR'ın diğer parfümlerden farkı ilk tene sıkılabilen parfümdür arkadaşlar. Lütfen bunun altını çizerek söylemek bir kez daha istiyorum. İlk tene sıkılabilen bir parfümdür arkadaşlar. O yüzden LR parfümlerinin bizde yeri farklı. Evet, LR parfümleri arkadaşlar 3 kategori: star parfümlerimiz, tasarım parfümleri ve klasik parfümleridir arkadaşlar. Bunlar tasarım parfümlerimiz. Bunlar star parfümümüz. Bunlar da klasik parfümlerimiz. Erkek grubu da var. Bir dahaki videomda erkeği de sizler için çekeceğim. Niye peki LR parfümleri bu kadar önemli? Arkadaşlar parfüm biliyorsunuz herkesin tenine yakışacak parfüm bulmak gerçekten çok önemli. Açık tenliler, esmer tenliler kendisine yakışacak parfümü bulmakta zorlanıyorlar. Ama bizde öyle bir sorun yok. Çünkü parfümlerimiz çok güzel, çok kalıcı. Her tene sıkılabilen parfümler mevcut. Ve artı bizim çok güzel bir Starbucks'ımız var. Bu Starbucks'ta size yakışacak kokuyu bulmanız gayet kolay. Çünkü bu testleri sizlere denettiriyoruz ve sizler neye karar veriyorsunuz? Biz size onları veriyoruz. Kokularını önceden duyma şansınız, teninizi sıkma şansınız var. Daha ne olsun arkadaşlar? LR parfümleri daha önce kullanmadıysanız şimdi tam zamanı. Güzel kokmak her bayanın hakkı.